Gerçekten sırtına.
Bugün
Abla bak gerçek vururum.
kardeşimle kavga ederek mısır patlatıyoruz.
Abla bak gerçek vururum.
Abi Sait. Kırıştırma bak çocuk. Lan Muhammed Sait hem düşürdün. Hem düşürdün hem de aynı yere tekme attın ha.
<laughs> Abla ne alaka?
Çarparım lan.
Böyle vururum böyle.
Çarparım çocuk bak seni. Kırçarım lan. Lan. Lan bir özür dilesene lan.
Abla bak gerçek ciddiyim vururum.
Vur lan. Vur lan. Ben de vurarım lan.
Plastik bir kere.
Salak iyice dolu. Gel bir deneyelim mi? Deneyelim mi?
Bak acıyor.
Muhammed Sait yakarsan dökerim lan. <laughs>
Abla yeter ya.
Ya Muhammed Sait yeter ya.
Abla.
Bak sinirlendirme beni.
Abla bak giderim babamı çağırırım ha.
Gerizekalı. <laughs> Git babanı çağır lan.
Yeter ya.
Git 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 bir de selamımı söyle lan.
Abla bak çağırırım gel. Sonra gelir derken de vururum.
Git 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 selamımı söyle lan babana. Muhammed Sait aynı yere niye üst üste üst üste vuruyorsun? Bırak bak. Muhammed Sait bak gerçekten sinirlenmeye başladım.
Abla. Abla.
Güreş mi yapıyoruz lan? Lan hayvan! Bak çocuk uçarım ha!
Abla bak vururum ha.
Vur lan!
Vururum. Abla. Hepsi soğuk çünkü. Bak balyoz abi.
O daha çok su şişesine benziyor. Dur bir dur salak çocuk dur. Bunun yağsını çok mu koyduk bir bak. Sence bu yağ fazla mı? Yok.
Fazla biraz.
İyidir ya.
Fazladır.
Sus lan!
Abla!
Sorduk sana. Sana mı sorduk lan?
Abla! Evet sen bana sordun.
Git annene bir sor bu mısır nerede? Pardon gözümün önündeymiş pardon.
Gözünün önündeki şeyi söylüyor ya.
<laughs> Lan gider vallahi annene babana söylerim bak.
Ben de seni söylerim.
Anne!
Anne! Baba! Anne!
Baba!
Baba! Bu bu. Bu bu. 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 Abla ben gerçek vururum ha.
Bitti. Lan salak ben sana gerçek vuruyorum, sen bana gerçek vurmaya götün yer.
Gerçek vuruyorsun sen bana. Az önce böyle faşa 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 vuran kimdi?
Tabii. Ben.
Eee o zaman?
Ablalar vurabilir, kardeşler vuramaz.
Oh, kardeşler de vurur. Ablam kar o zaman ablalar da kardeşlerine saygı göstermeli.
Muhammed Said. Gel gel gel. Sen sanıyorum çok sinirlisin. Gel bir sigara içmeye gidelim.
Ay ya.
Gel aşkım gel. Sen çok sinirlisin. Gel gel. Gel bir sigara iç sakinleş.
Ya.
Aşkım. Aşkım. Aşkların aşkı. Bir tanem bir tanem. Aa!
Bir de yarım yamalak yapıyor.
Gel tam öpeyim gel.
Aynen. Bu sefer gerçek dudağımdan öptüm.
Gel bir daha öpeyim gel. Muhammed Said. Arkanı mı dön? Arkanı dön. Hayır hayır. Bir şey gösteriyorum. Bir şey göstereceğim.
Muhammed Said'in götü mü büyümüş? Salak çocuk ya. Aa, patlıyor.
Hani? Salak abla.
İnsan ablasına salak der mi?
Sen de kardeşine salak der mi? İnsan kardeşine salak der mi?
Der.
O zaman o zaman ödeşçi. O zaman haksız olmayacak, haksız, haksızlık olmayacak. Ben de sana salak diyeceğim.
Ne haksızlığı lan? Öp. Lan yala elin izi geçti lan. Kırıldı. Kardeş Saadet. Getir lan bardağı. Gel, getir, elini getir, elini getir, elini. Ah. Geri zekalı bardağı kırdım. Geri zekalı.
Sen de beni sinirlendirmeseydin.
Gel lan bunu da seni keseceğim. Gel lan.
Yetti artık abla.
Yetti artık. Gel buraya. Sen salak mısın? Salak mısın? Aşkım cam kırığı var, dikkat et ha.
Anneme söyleyeceğim seni.
Ah bak nereye cam kırıyor. Lan geri zekalı.
Oğlum sen de beni sinirlendirmeseydin. Bana tokat attığını.
Gel barışalım.
Beni...
Gel barışalım. Aşkım benim.
Canım ablam benim. Özür dilerim.
Bir tane. Ben özür dilerim. Bir tanecik kardeşim. Aa, ağlayacak mısın gerçekten? Özür dilerim.
Tutamadım, ne yapayım? Duygudan.
Ay duygulandın mı? Çok mu duygulandın? Aa, ben de ağlayacağım, gel. Dur onu bırak, onu bırak. Ağırlık olması gel. Benim koca bebeğim. Benim koca bebeğim. Benim koca bebeğim. Koca bebeğim benim. Oh. Aşkların aşkı bir tanem. Bak bak bana bir tanem benim. Abla sana hiç sinirlenir mi?
Özür dilerim abla.
Ben özür dilerim aşkım. Ben özür dilerim bir tanem benim. Aşkım kırılsın bardak ne olacak? Al bir de, bir de çarpar ben kırarım ya, ne olacak? Bardak da kırılsın yeter ki benim aşkımın kalbi kırılmasın.
Abla yalnız bir tane düşmüş oraya.
Aşkım. Yalnız bu yandı.
Ne yapacağız?
Yanık kokuyor.
Ne yapacağız arkadaş?
Bekle arkadaş çözeceğim. Orada dur.
Atlasam daha iyi olur.
Bak şimdi bunu ne yapacağım biliyor musun? Altı çok ya. Altı çok sıcak ya bunun.
Hı.
Altını çeşmeye tutacağım. Oo çıkan buhara bak.
Oha. Abla bizim ağzımızdan da buhar çıkıyor.
<laughs>
Abla bizim ağzımızdan çıkar buhar değil mi?
Buhar o da buhar. Benim aşkım bir tanem.
Abla o nasıl oluşuyor ben anlamıyorum.
Şimdi bizim ağzımız sıcak, hava da soğuk. O yüzden.
Evet. He, he, çok sıcak, çok sıcak.
Ham yap bakalım. Aa, hiç sıcak değil. Bir tane daha.
Ama.
Burnundan sokalım mı bunu? Bunu burnundan sokalım mı? Hadi lütfen. Oo.
Biliyordum. Biliyordum hem burnuna sokup hem ağzına sokacağını. Bunu kulağından sokalım mı?
Hani ortak az yapacağın bir sürü yapmışsın be.
Canım çok çekti ortak. Ortak az dibini yakmış herhalde ya. Benim aşkım bana duygulanmış da ağlamış mı?
Hı.
Babası bir öp.
Hı.
Babası bir öp.
Hı. Hadi getir.
Sen de ablayı öp kocaman.
Hı.
Kocaman.
Hı. Hadi.
Oradan. Baygınlık geçirdim. Sevgiden. Hadi. Oraya ay orada ayağa kalk da seni omzuma alayım.
Of köfte. Şuraya bir dakika. Anneciğim. Anne.
Abi sen, sen kaç kilosun?
E, otuz beş.
Gel. Tut elimi. Ondan.
Anneciğim.
Hadi oynayalım.
Amca, amca.
Şarkı söylemeden oyna lan. Oğlum hayvan gibi ağırsın lan.
Anneciğim.
Ah. Ah. Çok güzel mısır patlattık. Çok güzel tartıştık. Çok güzel de barıştık. Çok güzel de ağlaştık. İ- İlk YouTube videomuz olsun mu?
Ne olur.
Evet. Çok seviyoruz. Son söylemek istediğim bir şey var mı?
Son söz. Çok kavga etmek doğal bir duygudur.
Yani kavga etmek çok doğaldır. Biz birbirimizi çok seviyoruz. Bir daha öp beni. Hadi gidip mısırımızı yiyelim.